Hatırlıyorsun. E, sen de hatta yaptığımız programda dedim. Şeyin Ernest Gellner'in görüşünü söyledim. Ne dedim? Modern uluslar üç türlü ortaya çıkıyorlar. Gelin güveyi benzetmesini yapmıştı. Hatırlama, hatırladı.
Daha yeni, yirmi dokuz Ekim'de yaptı.
Ha, o çok güzeldir Gellner. O meşhur, çok meşhur bir antropolog, sosyolog. Ne diyordu? Ee, bir yanda o gelin kültürdür. Yani biraz da söylediğim dildir, dindir. Kültür, kültür. Güvey şeydir, e, devlettir. İngiltere ve dedi, Fransa, özellikle İngiltere, bunlar doğal bir şekilde birbirleriyle çocukluktan itibaren birbirlerini tanıyarak, deyim yerindeyse birbirlerinin huyunu suyunu bilerek, birbirlerini severek doğarlar. Ondan sonra yirmi yaşına geldikleri zaman, tabii bu uluslar söz konusu zaman yirmi yaş olmaz da üç yüz yaşında geldikleri zaman evlenirler. Güzel. Ama bazı toplumlar vardır dedi. Gelin vardır. Avrupa'dan bahsediyoruz ama güvey yok. Kimdi? İtalya ve Almanya. Şimdi İtalya'da milli dil şeyden itibaren var. Efendime söyleyelim on ikinci yüzyıldan Dante'den itibaren.
Dante başlatmaya çalışıyor.
Evet. E, bilim var. Yani on, kaçıncı yüzyılda?
Dibine kadar var.
Tiyatro var. Sanat var. Ekonomi var. Yani İtalyan burjuvazisi de var, bilmem nesi de var. Ama devlet yok.
Ama devlet yok.
Devlet yok.
Yani on tane, o da Papalık, orada Milano, orada Cenova.
Orada beylik, orada beylik, orada beylik.
Garibaldi sayesinde ancak on dokuzuncu yüzyılda, ikinci yüzyılda bir araya geliyor o, gecikmiş olan bir şey, ulus devlet kuruluyor.
Hala da tartışmalı birlik var aslında.
Almanya da aynı şekilde. Almanya'nın on dokuzuncu yüzyılını hoca sana anlatsın, gözyaşları içinde anlatacaktır.
Evet.
Yani kimyadaki gelişmeler, fizikteki gelişmeler, elektronikteki, elektrikteki gelişmeler. Evet, felsefeyi de,
Ama devlet yok.
Ama Bismarck yok.
felsefeyi de ben anlatırım sana.
Abi.
Alman dilindeki gelişmeleri gene hoca anlatacaktır. Almancayı harika bildiği için. E ama Alman birliği yok. Prusya. Prusya sayesinde, Bismarck sayesinde kuruluyor. Tamam.
Hocam onu bile kuramıyorlar. Gene Avusturya'yı dışarıda bırakıyorlar.
Dışarı bakıyor. Evet.
O ayrı mesele.
Eski başkent Viyana'ydı çünkü.
Tamam. Demek ki orada güvey geç geliyor. Osmanlı İmparatorluğu içinde hani konuştuk. Başka daha enteresan bir sonuç var.
Gelin yok.
Osmanlı İmparatorluğu'nda güvey her zaman var. Bunu hangi anlamda alırsan al.
Aynen öyle. <laughs> Bayağı bir, bayağı müzekker bir güvey var.
Hangi anlamda alırsan al. Yani işte çünkü şeyi biliyorsun, biz de çok övünüyoruz. Diyoruz ki devletimiz her zaman var. Hatta beş bin yıllık oldu, on bin yıllık oldu, devletimiz her zaman var.
E adı, adı Devlet-i Aliye zaten.
Devletimiz var da gelinin ortaya çıkması yirminci yüzyılın birinci yarısı.
Yüce devlet.
Yahu gelin Atatürk sayesinde ortaya çıkıyor. Ne demektir gelin ortaya çıkması? Türk dili, Türk tarihi, Türk coğrafyası, Türk edebiyatı, e canım Osmanlıca yok mu? E Osmanlıca o zaman Türk dilinin değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun kültürü içerisinde olan bir şey. Zaten kavga buradan çıkıyor. E ne olacaktı? O öyle kalsın. E öyle kaldığı zaman da o şey kuramıyorsun.
Peki.